Selamun Aleyküm. Bugün miladi 2023 16 Haziran Cuma, Hicri 1444 27 Zilkade. Günün ayeti. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, anamı babamı ve inananları bağışla. Günün hadisi. Allah yolunda bir sabah veya akşam yürüyüşü dünyadan ve bütün dünya varlıklarından daha hayırlıdır. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1201 İbnü'l Cevzî vefat etti. Ebu'l Ferec İbnü'l Cevzî özellikle hadis, tefsir, tarih ve dil alanlarında birçok çalışmaya imza atmıştır. 1920 Yara bandı Earle Dickson tarafından icat edildi. 1950 Arapça ezan okuma yasağı kaldırıldı. Cumhuriyet rejiminin baskısıyla Türkçe okunmaya başlayan ezanın tekrar Arapça okunmasına dair kanun kabul edildi. 1960 27 Mayıs müdahalesinin ardından göreve gelen Milli Birlik Komitesi meclisteki çalışmalarına başladı. İsmi Millet Meclisi olan bir yerde milletin verdiği kararı beğenmeyip kendi keyiflerine göre ülkeyi yönetmek isteyen askeri dikte artık iş başındaydı. 1976 Güney Afrika'da siyahların yaşadığı Soweto kasabasında Afrika dilinde eğitimi protesto eden öğrencilere ateş açan Güney Afrika polisi 600 öğrenciyi öldürdü. 1997 Önde gelen İslam ülkelerinden oluşan D8'in kuruluş deklarasyonu İstanbul'da imzalandı. Necmettin Erbakan'ın başbakanken en büyük projelerinden biri olan D8, gelişmekte olan 8 ülkeyi ifade eden bir kuruluştu. Bu 8 ülke Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'ydı. D8 içinde yer alan ülkeler aynı zamanda İslam İşbirliği Örgütü'nün de üyeleridir. 2000 Ankara Birnolu Devlet Güvenlik Mahkemesi, Madımak Oteli'nin yakılması ve 37 kişinin ölümüyle ilgili açılan ve Yargıtay'ın yerel mahkeme kararını iki kez bozduğu davanın 3. yargılamasında 33 sanık hakkında idam cezası verdi. Aslında mahkemeye çıkmalarına ve suç delillerini bulmaya bile gerek yoktu. Çünkü Sivas mağdurları için çok önceden yukarıdan karar verilmiş ve kalem kırılmıştı.